Kurduğum iş battı, şimdi tekrar işe girmek istemiyorum diyenlere yorumun nedir?
Şimdi yeni kurulan girişimlerin yaklaşık %80'i ilk 5 yıl içerisinde batıyor gibi rakamlarla girmek istemiyorum. Çünkü genelde bu girişimcilerin sonraki hikayelerini pek bilemiyoruz. Büyük borçlarla işini kapatanlara başka videoda değineceğiz. Şimdi küçük girişimcileri ve bir süre başarılı olmuş fakat istediği gibi gitmediği için öngörülü davranarak işini kapatanları konuşalım. Açıkçası bu durumda tekrar işe girmek istememek doğru bir yaklaşım değil. Tabii ki kendi işini kurmuş ve bir süre başarı göstermiş biri için bu kolay değil. Fakat işin gerçeğine döndüğümüzde pes etmek de bir çözüm değil. Hepimizin aylık belirli masrafları ve tabii ki sorumlulukları var. Burada önemli olan daha önce yaptığın hataları çok iyi analiz etmen ve aktif başarısını sürdüren rakiplerinin öngördüğü konuları neden senin öngöremediğini anlamaya çalışmandır. Tabii ki maliyetlerin yükselmesi, satışların istediğin gibi gitmemesi gibi birçok farklı sorunun olabilir. Fakat genelde asıl sorun hedef kitleni rakiplerin kadar iyi tanımamandır. Buna odaklanmalısın. Piyasada rakiplerin hala iş yapabiliyorken senin bu pastadan pay alamaman konusu seni düşündürmeli. Şunu hatırlayalım. Tek gerçek hata hiçbir şey öğrenmediğiniz hatadır.